I am the law. Zaten bu küresel ısınma palavrasını çıkaranların satanist olduğu sonradan anlaşıldı. Bu buzullar da, bu buzdağları da aslında kafirler yüzünden eridi. Bunu artık herkes biliyor. 1927 yılında görev bizi bekler.
Spine, ribbon, joint, emerge, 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 emerge.
Ne?
Çek sağa, sağ çek, sağ çek, sağ çek, çek sağa, çek sağa, çek sağa.
Ne sağ? Ne sağı ya? Ne oluyor arkadaşım?
Evet gençler, evraklarınızı alalım.
Ne evrağı?
Evrakları alalım, evrakları.
Ne evrağı ya?
Evlilik cüzdanı. Nerede evlilik cüzdanı?
Ama biz evli değiliz ki, çok genciz daha.
Evli değilsiniz. Evli değil. Kol kola yürüyorsunuz, evli değilsiniz. Öyle mi? Evet gençler. Evrakları alabilir miyim mümkünse?
Ne evrağı abi?
Gençler, evlenmişsiniz. Haberimiz olmamış.
Nasıl abi?
Zanlı kadının sol koluna dokunmak suretiyle ten teması gerçekleştirerek, bunu da görmedim sanmayın, cilt zinasında bulunmuştur. Buna mukavelen zanlı sol bacağını bayan şahsın sağ bacağına değdirmek suretiyle cinsel istismarda bulunmuş. Buna binaenaleyh şehvet patlaması yaşamıştır. Evet. Duhul var mı? Halka açık yerde Münasebet esnasında yakalanan şahıslar
Abi.
zinaya teşebbüs etmekten
Abi dur bir dakika ya, sadece arkadaşız.
arkadaş hayatı yaşadığını itiraf eden zanlı bayan şahsın münasebet potansiyeli gideri var. Evet gençler, duhul var mı duhul?
Duhul ne ya?
Duhul diyorum, duhul var mı? Var mı yok mu?
Abi duhul bende yoktur da babama bir sorayım, onda vardır kesin.
Baban da mı zinacı?
Babam zinacı değil de Japon pazarcısı. Vardır onda yani.
Japon pazarcısı mı?
Evet.
Bu geyşeyi de oradan mı aldın?
Yetti be artık, yetti. Burama kadar geldi. Okuldan rahat vermiyorsunuz, buradan rahat vermiyorsunuz.
Ne diyorsun abicim sen? Ne diyor?
Yeter.
Abi ne diyor baksana ya.
Sınava gir dersiniz, derslere çalış dersiniz, yemek ye dersiniz.
Kardeşlik.
Sadece geziyorduk dedim ya.
Adam liseli, liseli.
Okulda yasak, burada yasak. Yok liseli beyler. Yetti be yetti. Yetti artık, burama kadar geldi. Kızlarla dolaştırmazsınız. Yeter artık ya, yeter, burama kadar geldi ya, yeter.
Ha, alo baba, sende duhul var mı ya?
Ver şunu, ver ver. Alo. Beyefendi. Ha, oğlunuzu iş üzerinde yakaladık. Evet. Namus masası. Bir zahmet karakoldan alırsınız kendisini.
Okulda bırakacağım zaten, müzisyen olacağım. Yeter artık ya, yeter.
Kardeşlik. Şu meslek hayatında bir travestilerden korkarım, bir de liselilerden. Karakola gelirken savcılığa uğruyorsun. Oradan temiz raporunu...
Ne? Ne raporu?
Temiz rapor, temiz. Savcılıktan alacaksın.
Ne raporu kardeşim? Yapmadığım bir şeyin raporunu mu alacağım? Bir iddian varsa sen git bana kirli raporu getir. Bana bir ithamda bulunan bunu kanıtlayamazsa alçaktır, şerefsizdir, aynı derecede müşteridir.
Ulan arkadaş, iyice moda oldu bu iş ya. Vallahi boku çıktı bu işin. Benim çocukluğumda gavatlık, godoşluk almış yürümüştü.
Adam kendi karısını başka adamlarla el sıkıştırıyordu. Resmen kendisi orada sap gibi dikilirken kendi karısının elinin etini başka adamların etine değdirtiyordu. Resmen böyle eti etine değiyordu. Buna da modernlik diyorlardı. Düşünsene kendi karının elinin milletin el alemin elinin etine değdiğini.
Abi düzgün konuş, ayıp oluyor.
Ya işte biz olmasak şu an kim bilir durum ne olacaktı. Belki de erkekler karılarını el aleme ikram ediyor olacaklardı.
Tövbe estağfurullah.
Senin bacınla, senin avradınla böyle yürüseler, gezseler iyi mi olur kardeşlik? Evlilik dışı ilişki yaşasalar, arkadaş hayatı yaşasalar iyi mi olur ha? Biraz empati yap, empati. <laughs> Empati. Aslında bu kızlara acıyorum. Nefislerine yenik düşmüşler. İblise uymuşlar. Onların ahlakı benim kızım gibi olsaymış bu yollara düşmezlermiş.
Senin kızın ahlakı yerinde mi kardeşlik?
Yerinde olmaz mı? Bir kere her yanını örter. Oturmasını, kalkmasını bilir. Erkeklerle arkadaşlık katiyen kurmaz. Benim ona bulacağım kısmetini bekler.
Evinde oturup kısmet mi bekliyor?
Çoğu zaman bekler. Bazı gecelerde Kevserlere ders çalışmaya gider. Ders çok uzayınca da onlarda kalır. Ne çabuk büyüdü yavrucak. Ama namusuyla, edebiyle büyüdü. Bak güzel kızım, her gün onlarca hanım kızımız annesinin babasının sözünden çıktığı için senin gibi kötü kadın oluyor. Keşke benim kızım Mukaddes'i görseydin de biraz örnek alsaydın. Kendisi her yanı örtülü bir şekilde evde oturur, derslerine çalışır, benim ona bulacağım kısmetini bekler. Bak kızım, örtüsüz kadın perdesiz eve benzer. Ya kiralıktır ya satılık.
İbretlik paylaşım kardeşlik.
Örtüsüz kadın brandasız arabaya benzer. Kolay kirlenir, zor temizlenir.
Bu da mı tesadüf?
Örtüsüz kadın ambalajsız elektronik eşya gibidir. Bozuk çıksa bile garanti kapsamı dışında olduğu için yenisini vermezler. Anca Tayvan'a yollayıp 10 ila 12 gün içerisinde entegresini değiştirirler.
Tokmak. Bende. Gülhane Parkı'nda 69 durum varmış. Gidelim.
69 neyin kodu abi?
Ne kodu oğlum?
Evet gençler, ahlak çöküntüsü nerede? Oh my God. Çabuk git tokmağı durdur, bunu görmemeli.
Evet gençler, durum neymiş bakalım ha? 69 abi.
Abi bir şey yok. Vallahi bir şey yok ya. Vallahi billahi bir şey.
Bir şey gördüm orada. Bir şey gördüm. Benim kızım gibi olsaymış bu yollara düşmezlermiş. Erkeklerle arkadaşlık katiyen kurmaz. Benim ona bulacağım kısmetini bekler. Bazı gecelerde Kevserlere ders çalışmaya gider. Ders çok uzayınca da onlarda kalır. Namusuyla, edebiyle büyüdü. Şimdiye kadar hep başkasının namusunun peşinde koşan Tokmak, olay yerine gittiğinde ne görmüştü biliyor musunuz? Eşeğin zikini görmüştü.